Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek ve önümüzdeki sezonda da büyük bir ihtimalle Sandık Kokusu dizisi devam kararı aldı diyebiliriz. Öte yandan Atilla ve Karsu arasında bizleri neler bekliyor olacak biliyorsunuz. Atilla Lale ile evli ve Karsu'yu da deli gibi seviyor. Peki arkadaşlar, Atilla ve Karsu'nun bu durumu ne olacak soruları tabii ki de sizlerden de çokça geliyor. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki bölümlerde Atilla ile Lale arasında bir ayrılık yaşanacak ve boşanmak isteyecekler. Peki Lale bu boşanma sürecinde zorluk yaşatacak mı? Tabii ki de böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Atilla Lale'den boşanacak ve Karsu'yla aşk yaşamaya başlayacaklar. Zaten aralarında aşk vardı arkadaşlar ve önümüzdeki bölümlerde de bu aşkı evlilikte taçlandıracaklar. Tabii ki de boşandıktan sonra dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.